Hakan, Tilbe ve Furkan isimli üç arkadaşın doğum tarihleri ve evlendikleri seneler için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Tilbe Hakan'dan üç sene önce doğmuş, Furkan'dan bir sene sonra evlenmiş. Furkan Tilbe'den bir sene sonra doğmuş ve Hakan'dan beş sene önce evlenmiştir. Şöyle bir şey yapalım. Hemen bir seneyi temsil etmesi açısından bir doğru çizelim. Şimdi ne denmiş burada? Tilbe Hakan'dan üç sene önce doğmuş. Tilbe'yi şuraya yerleştiriyorum. Hakan'ı da buraya yerleştiriyorum. Ve şuraya da üç yazdım. Furkan'dan bir sene sonra evlenmiş Tilbe. Furkan'ı şuraya yerleştirdim. Tilbe'yi buraya yerleştirdim. Şuraya da bir yazdım. Daha sonra yani bu sağ tarafa doğru ilerliyoruz. Furkan Tilbe'den bir sene sonra doğmuş. Furkan Tilbe'den bir sene sonra. O zaman Furkan'ı buraya koyacağım. Ve şuraya bir yazacağız. Tamamı üçtü. Şuraya iki kaldı. Ve Hakan'dan beş sene önce evlenmiş Furkan. Tilbe'den bir sene önce evlenmişti. Şuraya da Hakan'ı yerleştirelim. Hakan'dan beş sene önce ise şurası dört. Şuraya x diyelim. Geçen seneye. Furkan, Tilbe ve Hakan'ın evlendikleri yaşlar. Şimdi Tilbe'ye bakalım. Tilbe şurada bir üç var. Bir x var. Bir tane de bir var. Tilbe'nin evlendiği yaş için ne söyleyebiliriz? X artı dört. Gelelim Furkan'a. Furkan için bir iki var. Bir x'im var. Başka da yok. Furkan x artı iki yaşında evlenmiş. Yani doğduktan x artı iki sene sonra. Hakan'a bakalım. Hakan'ınki de buradan bir x var. Bir de beşim var. X artı beş. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. En erken Furkan evlenmiş. X artı iki yaşında. Sonra kimdi? Tilbe evlenmiş. X artı dört. Ondan sonra da Hakan evlenmiş. X artı beş yaşında. Yani F küçüktür T küçüktür H. Cevabımız D şıkkı olur.